Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane yüze katla, iki tane şans yıldızı. Dört tane dört yüz liralık kart. İlk sıra boş. İkinci sıra da boş. Evet, üç de boş. Dört de boş. İlk şans yıldızı boş. Bonus kısmı boş çıktı. Birinci ve ikinci sıra boş. Bütün sıralar boş. on üç, yirmi dört, kırk beş, on bir ve yirmi iki. otuz, otuz sekiz, otuz bir, yirmi sekiz, kırk beş, o. otuz bir, yirmi sekiz, evet hiçbiri yok. yedi, kırk dokuz, on dört, on sekiz, otuz beş çarpı altı, altı yüz, kırk yedi, yirmi altı. Evet, buradan altı yüz lira çıktı. otuz, yirmi yedi, otuz dört, kırk üç ve on üç. kırk iki, yirmi iki, yirmi dokuz, on altı, on dokuz, yirmi beş, sekiz, on üç. yüz lira mı? yüz lira. otuz beş, bir, yirmi dört, otuz üç. Evet. Bonustan da yüz lira. dört yüz liralık kart kazıdık arkadaşlar. Bu kartımıza iki yüz lira. altı yüz de buna, sekiz yüz lira ikramiye bulduk. dört yüzü çıkarsak dört yüz lira kârdayız. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.